Evet Şila, başlıyoruz. Gel kızım. Gel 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 gel. Aferin sana. Oy oy oy, aferin, çıktın mı? Çıktın mı? Bak bakayım, bir poz ver bakayım. Poz ver bir bakayım abilerine, ablalarına, kardeşlerimize bir poz ver bakayım. Aferin sana. Bak al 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 al. Tamam. Arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Bugün iki bin yirmi bir yılının ilk günü yeni almış olduğum köpeğim Şila ile birlikte yürüyerek geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, inanır mısınız Şila bundan seviyor. Ama ben de biliyorum ki köpeklere tatlı e, yasak olduğu için bunun içinde kaymak var. Bakın arkadaşlar. Şilam gel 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 gel. Şila. Otur kızım, otur. Aferin, gel. Gel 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 gel. Şila otur. Otur. Aferin. Evet, e, otur komutunu öğrendik arkadaşlar. Yalnız kalk komutunu öğretemedim gitti ve e, aferin aferini oturla karıştırabiliyor. Çünkü şuradan fark ediyorum. Otur diyorum oturuyor. Kalk diyorum kalkmıyor. Ayaktayken aferin diyorum yine oturuyor. Gel. Ee, bir maşallah alalım arkadaşlar köpeğimize. İlk defa pitbull besliyorum. Ee, vallahi köpek on gündür on beş gündür benle. Gayet de bütün bakımlarını yapıyorum. Sabah dışarıya çıkartmak olsun. Ya iş yerine bile götürüyorum. Şu güzelliğe bakın ya. Şu güzelliğe bakın ya. Allah. Allah ya Rabbim, sen ne güzel varlık yaratıyorsun ya. Gel. Gel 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 gel. Bu ne kadar güzel. Şila koş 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 koş. Koş gel. Gel. Aferin kızıma. Aferin. Aferin. Otur. Otur. Aferin. Kalk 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 kalk. Gel. Gel gel. Bekle. Verelim arkadaşlar. Minnacık da olsun verelim. Aa, elimi ısırdın şerefsiz. Hmm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimin içi. Şöyle avcumun. Şuraya bakın ya. Her tarafım.
Gel. Gel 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 gel. Ya şu duruşa bak ya. Dur otur. Otur. Otur otur otur. Şu duruşa bakar mısınız? Hayır otur otur otur. Bekle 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 otur. Otur. Otur kızım otur. Otur bekle. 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 Hayır hayır otur. Otur bekle. Bekle. Bekle hayır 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 otur. Otur kızım. Otur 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 hayır. Otur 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 otur. Otur. Aferin. Bılık bılık bılık. Evet. Sonra ee, arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Şimdi köpeğimin tasmasının olduğu kısımları görüyorsunuz değil mi? Sırtının değdiği kısımları. Ee, hayvan, köpeğim eve geldiği zaman arada bir oraları kaşıyor ve e, uzun süre kaşıyor. Ben de korkuyorum, acaba egzama gibi bir rahatsızlığa mı vesile oluyoruz? Acaba e, bu konu hakkında tecrübesi olan insanlar varsa bana konu hakkında yardımcı olabilirse sevinirim. Hadi eve. Şila. Hadi eve. Allah.